Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir tane seviyeye geçtik. Artık biliyorsunuz sezon iki bitti, kapandı. Şimdi sizlerle birlikte sezon üçteyiz. Bakalım neler olacak. Ben ilk gün biraz az bir şey paramı kastım. Sizlerle bir, sizden siz yokken videoda sıkılmayın diye. Ben az bir şey kastım paramı. Şimdi sizlerle birlikte bir karpuzculuk da yapalım. Allah. Şöyle bir sigaramızı yakalım, yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra acıktık. Bak ekran sallanıyor benim. Ondan sonra sıkıntı oluyor. Şimdi ilk öncelikle karpuz toplamaya gideceğiz. Ondan sonra işleme filan fistan. Şimdi server cidden güzel olmuş. Efe'nin eline sağlık. Yani daha ilk gün bakalım. İkinci cigarayı da yakalım. Bir tane böyle bir tane motor aldım ilk günde. Hani seviye falan güzel, iyi, hoş. Posedion Roleplay, yani JİLET ailesinin server kısaca. Yeni zaten bir tane seviyeye geçmeyi düşünüyordum. Aklımda öyle bir şey vardı. Ama ama kısmet bu aymış, şöyle diyeyim. Üçüncü sezon inşallah kapak fotoğrafımızı beğenmişsinizdir, çerçevesini. Ona göre bir çerçeve ayarladım. İnşallah dediğim gibi beğenirsiniz. Şimdi bir karpuz iş yapacağız. Bizlerle birlikte neden bıraktım seviyeyi hakkında. Şimdi server'ı kötülemek gibi olmasın. Yani kötülemek de istemiyorum. Veya övmek de istemiyorum. Hiçbir seviyeyi ölme, övmem veya da gömmem. Öyle diyeyim sizlerle. Sizlere. Neden böyle bir şey oldu? Ben seviyede artık sıkılmıştım. Çünkü L S P'de, L S S'de yani polis olmaktan bıkmıştım, ne yalan söyleyeyim. Şimdi o kadar nam yaptık, o kadar şey yaptık. Yani nasıl diyeyim sizlere, herkes tanıyor. Bu, bu arada çok insan geldi Posedion Türkiye Roleplay'den. Ama işte bazı tanıdıklarım falan da gelince bura, ben de gelim dedim. Demek ki bu seviyede bir şey var. Yani hem zaten aynı server'ı şey yapmak istemiyorum. Nasıl diyeyim sizlere? Benim şurada çantam olacaktı ya. Aynı şeyleri göstere göstere artık sıkıldım. Sizler de sıkıldınız. Ben de biliyorum bunu. Şimdi dur.
Bir dakika. Böyle Nike bir tane marka seçelim şöyle. Ha. Şimdi çantayı bir dakika. Şimdi bu olmaz, reklama girer. Biraz şunu değiştirelim. Nerede bu? Şöyle bir tane çanta takalım, fark etmez. Yani aynı şeyleri yapıyoruz sürekli sizlerle birlikte. Siz de sıkıldınız. Yani çünkü polis polis nereye kadar? Polis yaptık. Bir sezonumuz kaç? elli küsür olması lazım. elli altmış küsür bir şey yaptık. Bölüm yaptık. İkinci sezona geçtik. yirmi yedi veya yirmi sekiz olması lazım hani. Öyle bir şey. Onu da bitirdik artık. İkinci sezon biraz erken bitti. Ben tahmin etmiyordum ama L S S D falan derken bitti. Şu anda e, nasıl diyeyim, L S P D'ye geçmeyeceğim. Öyle diyeyim sizlere. Çünkü bin iki yüz saat L S P D yaptım ve sıkıldım cidden. Gına geldi. Ne yalan söyleyeyim. Yeter artık abi. L S P D sıktı bize. Öyle diyeyim sizlere. Şimdi şöyle bir alt tab attım hemen. Tamam. Alt tab atınca siz ekranı görüyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı yok ekranı görmenizde. Bakalım. Bu seviyede aynı F P S alıyorum ortalama genellikle. Şimdi toplasın bu. Hepsini doldursun bakalım. Ona göre bir şeyler yapalım. Ondan sonra motele gideceğim. Motelde de az bir şey var benim. Yanlış bilmiyorsam. O yüzden şimdi bu kadar yeter. Motelden de alacağımız için elli altı tane falan vardı. Önceden iyi yapmıştım yani. Videoyu yani ilk bölümü çek, çektim ama biraz sıkıntı oldu. Öyledir, öyle diyeyim sizlere. O yüzden dolayı tekrardan çekiyorum. Ona benzer bir şey. Ama tabii paramız pulumuz var. Orası ayrı bir konu. Ama hiç yoktan bir giriş yapmak istedim. Direkt sizi olayın içinde başlatmak istemedim. Bakalım. Yani. Bu arada Mustafa Kılıç ismim oyundaki. Onu da diyeyim. Yani.
Git gider. Ne diyorsun lan? Sinay giderse gelir ama gidersen git gider. Ne diyorsunuz oğlum? Bunlar bir şeyler diyor ama neyse çok okuyamayacağım. Neyse. Bakalım işleyelim. Emlakçı, polis falan var. Zemin üstte böyle. Şu anda S V elli kişi çekiyor. Gayet iyi. Daha yeni bakımdan çıktı S V. Bakalım arkadaşlar. Neler olacak. Şöyle. İşlemeye başlasın bakalım. Şöyle iki tane karpuz atalım. Yani. Ondan sonra gidelim motele. Oradan moteldeki şeylerimizi alalım. Karpuzlarımızı alalım. Ondan sonra satışa doğru ilerleyeceğiz. Bu arada aile paketi falan alanlar oldu. Medellin ailesi olsun, Çakabeyli ailesi oldu olsun. Bunlar seviye bir gelir elde ettikleri için yani Efe'nin bakımından iyi. Çünkü Efe de bunları makineye harcıyor, yok host harcıyor, yok engellemeye falan D DoS engellemesi falan. Öyle diyeyim sizlere. Yani server'e gelen server'e yere gidiyor. Hatta bir miktar cebine de girecektir elbet bir zamandan sonra. Neyse bakalım. Bu arada e, Posedion Roleplay sunucusunun Discord linkini almak istiyorsanız e, bana benim Discord'uma gelip oradan bana özelden yazarsınız. Adam öldü I Q. Neyse. Motoru falan çalarlar. Ben korkuyorum. Oğlum bu, bu manyak mı ya? Beni neden takmıyor sağ ya? Belli olmaz, takip falan eder. Neyse. Bir dursun bakalım. Ben bir hemen gidip alayım geleyim. Ondan sonra hemen videoyu devam ettireceğim. Şimdi devam ediyoruz. Bakalım. Şöyle hoppala çıkalım bir. Nereye gidiyoruz? Karpuz satışa. Da burada bakalım. Bunları sileceğim ben. Gereksiz. Silelim. Atalım yani. yetmiş bir tane karpuz. İyi bakalım. Gidelim motorculara oraya satalım. Herhalde yolda geçerken şey satıyorlar. Karpuz falan, hani böyle köylüye kasabalara doğru gidersiniz ya arkadaşlar. Oralara doğru giderken hani böyle bir salatalık falan satarlar. Onun hesap. Bakalım bu serverda illegal takılacağız. Abi illegale geç, yeter artık, sıktı. Ben de biliyorum sıktı, evet. Ben de sıktığı için zaten hem server değiştirdim hem de başka işlere girişeceğiz bakalım.
İlerleyen zamanlarda daha farklı şeyler de olacaktır illaki. Siz merak etmeyin. Benim aklımda çok güzel bir plan var. Eğer onu geçirebilirsem hayata ne mutlu bana. Şimdi bakalım. Gidelim. Kaç mil? üç mil, üç milimiz kalmış bakalım. O bak. Bak. Mesela taksi şeyi falan da var. Güzel oluyor. Neyse şimdi oraları göstermeyelim. Telefon, yeni telefon. Ya dediğim gibi geç çektiğim için. Abi yolda güzelmiş ha yani. Bakalım arkadaşlar. Gidelim bir. Allah senin cezanı, ölüyorduk lan. Askeri havalimanının hemen üstüymüş. Bakalım gidelim satalım. Dediğim gibi. Yani daha farklı rollerin dönmesi için bu seviyeye geçtim. İşte. Sürekli aynı şeyi tekrarlamış olabilirim. Bana çok diyorsun. Abi aynı şeyi otuz defa söyledin. Yeter lan söyleme, kes lan. Diyenleriniz olacaktır. Kes, yapma böyle artık söyleme. Çünkü video mesela on beş dakika değil mi? Mesela ben on beş dakika içerisinde iki defa aynı kelimeyi kurmuş olabilirim. Düğün halayı gidiyor galiba bizim evin yakınlarından da. İyi bakalım. Ya yıkalım, hiç sevmem bunları da. İlerleyen zamanlarda araba falan da alacağız. Hadi bakalım. Şöyle ön kaldıra kaldıra gidelim. Az kaldı, sıfır nokta altmış üç. Gidelim bakalım. Karpuzcu abileri satalım. Motorcu abiler. Karpuz yemeyi çok seviyor galiba. Abi getirdim karpuz abi. Dur. Abi şurada hop. Ah. Nereye bırakayım abi? Masanın üstüne mi? Tamam abi, ben bırakıyorum onları. Oğlum elimde kas kaldı lan. Bak. Hmm. Niye? Ulan bir şey yazamadım. Şöyle. Yavaş satıyor ama bakalım, satsın bakalım.
Bir dakika. Hah şöyle. Karpuzlar koyalım. O da. Ne oldu lan? Aa polis geliyor. Aa E M S gidiyor. Neyse bakalım. Bunlar esassın, ondan sonra video devam edeceğim. Çünkü bunları beklemeyelim boş yere. Hadi oldu. Evet arkadaşlar, hepsi satıldı. Toplamda on iki bin T L para etti. on iki bin dolar. on iki bin beş yüz. Abi ben buraya kodum, tamam mı? Sen alırsın. Hadi oldu. Ezan da okunuyor. Şöyle. Ha. Bakalım bir. Evet, karpuzu da sattığımıza göre bir, aynen karpuzu da sattığımıza göre videomuzun da sonuna gelebiliriz. Görüşmek üzere. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.